Merhaba. Ders zili çalmadan biraz sohbet etmek ister misin? Benim anlatacak birkaç şeyim var. Hemen anlatıp gideceğim. Beni belki de tramvayda, metroda, otobüste, kütüphanede ya da yanında bır bır konuşan birinin oradaki gizlenmiş kulaklığının içinde beni dinliyorsun. Bu serimiz birer cümleyle başlasın ve herkes heybesindekileri döksün istiyorum. Ve ilk cümlem hepimize geliyor. Bir şey olmamış gibi davranmak yoruyor mu? Aslında çok tanıdık bir cümle. Bazı günler gülerken bile içimizin <laughs> ağladığını hissediyoruz. Ama yine de güçlü görünmek için belki de zorundalık hissediyoruz. Bu bölümde görmezden gelinen duyguların yorgunluğunu konuşmak istiyorum. Çünkü bazen hiç anlamadığın bu kadar yorgun olduğumuz. Görmezden gelmek bir strateji mi? Duyguları, insanları, işindeki başarısızlıkları ya da çevrende sana karşı yapılan olumlu olumsuz eleştirileri. Bilmiyorum. Yani bir olay yaşandığında kalbinde kırılan bir şey mi acaba bu? Görmezden geldiğin şey. Ama biri çıkıyor. Hadi geçsin diyor. Sen susuyorsun. Sanki susunca geçecekmiş gibi. Oysa geçmediğini iyi biliyoruz hepimiz. Ama bazen unutmaya çalışmak, yeniden başlamak, e, görmezden geldiğimiz bir sürü şeydi aslında. Üstünü örtüp silip gidebilen bir şey. Yoksa herkesin kastettiği bu maskeleri mi takıyoruz? Yani ben düşünüyorum abi, bu maske ne demek? Nasıl bir maske bu? Herkese oluyor. Herkeste var. Herkesin erişebileceği bir şey. Ya da her şeyi eleştirenlerin karşıdaki kişiyi koyabilmek istediği bir sınıf mı? Bilmiyorum. Gülüyoruz, sosyaliz, iyiyim diyoruz. Ama akşam eve geldiğimizde de yastık bize başka bir şey söylüyor. O gülüşlerin ardında yoruluyoruz. Çünkü bazen duygularımızı bastırmış olabiliyoruz. Ama fiziksel olarak bu bize bir yük olarak geliyor. Ya da bana. Bilmiyorum. Her, hepimizin adına <laughs> konuşuyorum. Hiçbir şey olmamış gibi davranıyoruz ama.
Aslında her şey olmuşken ses çıkarmıyor muyuz? O zaman onların dedikleri maskeleri mi takıyoruz? Gerçi herkesin söylediği şeye e, katıldığında etik olduğunu düşündüğümüz bir zamandayız. Galiba herkes bunları düşündüğü zaman lan ben de maske takıyorum herhalde falan deyip <laughs> geçiyor. Ama benim felsefem şudur. Dozunda gaddarlık, yerinde bencillik. Bence bunun maskesi de yok, kıyafeti de yok, kılığı da yok. Her şey olması gerektiği gibi. Hayat bir denge. Ama duygularımıza da bazen izin veriyor muyum, vermiyor muyum? Bu da şüpheli. Neyse, bu bölüm bize biraz bazı şeyleri yine hatırlatsın istiyorum. Üzgün olabiliriz, kırgın olabiliriz. Hatta hiçbir şey hissetmememiz de bence normal. Yani her ne kadar da kalpsizsin deseler de. Ama hissettiğini inkar etmek gerçekten en kötüsü. Ne olursa olsun bir şey hissettiğini inkar etmek. Neyse, duyguları geçmek için değil, görülmek için, göstermek için duygular bize geliyor. Ve biz o duyguyu fark ettiğimizde gerçekten iyileşmenin ve iyileştirmenin kapılarını bence açıyor da olabiliriz. Bilmiyorum. Velhasıl bir şey olmamış gibi davranmak yerine sadece bugün böyle olmayı deneyelim. Bugün ben böyleyim arkadaşım. Var mı bir sıkıntı? Hayırdır falan bir diyelim bakalım. Karşıdaki kişinin çalışmadığı yerden soralım bir de. Neyse, yine çok konuştum. Ben Esma. Bu bölüm bitti. Bir sonraki bölümde bakalım neyleri tırtıklayacağız.